Huvallahu lezî la ilahe illa hu.
43. soru. Kabe'nin etrafı dışında herhangi bir yeri tavaf etmek caiz midir? Tavaf Allah'ın Müslümanlara Kabe'nin etrafında belirli günlerde yapılmasını emrettiği bir ibadettir. Tavaf, Kabe'nin etrafında 7 defa dönerek yapılan bir ibadettir. Bir başka beldede bir evi, kutsal bir camiyi, mezarı, türbeyi tavaf etmek caiz değildir. Günümüzde bazıları kutsal bir beldedir, evdir, türbedir, tavaf edersek sevabı çoktur düşüncesiyle çeşitli yerleri tavaf ettiklerine şahit oluyoruz. Kesinlikle bu caiz değildir. Ey değerli kardeşim, bu hususta örnek vereceğimiz bir yer vardır. Mesela Ökkeşiye türbesi olarak isimlendirilen Gaziantep'e yakın bir mekandır. Bir yeri 7 defa tavaf etmek bir hac sevabı kazandırır diye söylenilir. Bu yüzden bu yerleri tavaf etmeye çok Müslüman gider. Kesinlikle o türbeyi 7 defa tavaf etmek bir hac yerine geçmez ve bu inanç batıldır. Zira bu konuda Kur'an ve sünnetten asla delil yoktur. Birinci delil: vel yettavvefu bil beytil atik. Beyt-i Atik'i yani eski ev Kabe'yi tavaf etsinler. Hac 29. ayeti kerime. Delil cümlemiz. Ayetin tümü delil cümlemizdir. Açıklama. Ayet açıkça tavafın ancak Kabe'ye has olduğunu beyan eder. İkinci delil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim beyti, Kabe'yi 7 defa tavaf eder ve 2 rekat namaz kılarsa sanki bir köle azat etmiş gibi olur. İbn-i Mace sahih hadistir. Delil cümlemiz. Kim beyti yani Kabe'yi 7 defa tavaf ederse, açıklama. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin tavaf edilmesi gerektiğini beyan etmektedir. Hadis bir başka yeri emretmemiştir. Bu durumda Kabe'nin dışında yapılan her tavaf caiz olmamaktadır.